Uzun zamandır görüşemediğim biri var şimdi yanımda. Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Uzun zamandır görüşemiyor muyuz hakikaten?
Evet, tam bir hafta oldu.
Yokluğunu hiç hissetmedim desem yalan olur.
<laughs> Nasıl geçti bütün haftan Ceyhun'cum?
İyi geçti. Sporla ilgili, hayatla ilgili birçok şey yaptık, konuştuk. Bu haftanın gündemi milli takımdı, sportif alanda.
Spora başlamadan önce ben seninle ilgili bir şeyler sormak istiyorum. Kıbrıs'a gittin geldin. Biraz dinleyebilir miyim? Nasıl geçti?
Kıbrıs, Yavru Vatan Kıbrıs'ta Maskeli Beşler Kıbrıs isimli filmin bir sahnesinde sürpriz olarak yer almayı kabul ettim. Ve sürprizi kaçtı söylediğim için. <laughs> Onun çekimlerini yaptık. Çok güzeldi. En azından sinemada olmak çok iyi. Zannediyorum ki Ocak ayında sömestrde izleyenlerimiz de bu tatlı filmi keyifle izleyecekler.
Spora dönelim mi diyorsun hemen? Aa, ben de yaptıklarımı anlatayım biraz.
Ben ne sorarsam onu cevap veriyorum.
Tamam, ben de bir şey bahsettim.
Ama ben sana sorayım. Neler yaptın bu hafta içinde Derya?
Çok sosyal bir hafta geçirdim. İlk önce tiyatroya gittim AKM'de. Kral Dairesi'nde çok başarılı. Herkese tavsiye ediyorum. Onun sonrasında da Tiesto konserine gittim. Ama çok kötü bir organizasyon vardı. Rezaletti. Buradan kınıyorum o organizasyon şirketini. Söylemeyeceğim adını. Ama neyse.
Ona kendini biliyorlar, tamam mı? Kınandınız.
<laughs> Ama gerçekten çok kötüydü.
Çok da umurlarındaydı, evet.
Yazık oldu Tiesto'ya diyorum.
Bu Tiesto yılda iki defa geliyor zaten. Bütün kızlar Tiesto çıldırıyor. Allah Allah. Biz de cuk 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 yapabiliriz, ne var yani?
Ama tam çıldırılacak bir şeydi yani orada. O yüzden eğlendim. Bütün haftam eğlenceli geçti. Sonrasında işte Galatasaray TV'de çalışmalarıma devam ettim.
Galatasaray TV'de çalışmaya döndüğünde aklına Tiesto konseri var mıydı hala?
Vardı, evet. Çok kötü geçen bir geceyi hatırladım sürekli.
Mesela Selim'le Yasin'le sana Derya o iş ne oldu deyince bir saniye Tiesto aklında falan mı diyor?
Yok, öyle bir şey olmadı.
Çalışmalarını aksatmadım peki.
Yok yok, alakası yok.
Peki bu bir hafta içinde başka değişiklik var mı? Evlendin mi? Çocuk var mı? Aşık oldun mu?
<laughs> Hiç değişiklik yok.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, normal sohbet ediyorum. İşte spor.
<laughs> O zaman milli takımla ilgili yorumlarını alayım ben senden.
Hemen milli takım bugünkü gazetelerde röportaj yaptığımız bugünkü gazetelerde bir iki cümle var, ben onu düzelteyim. Avrupa basını, özellikle Alman basını freni patlamış kamyon gibi geldiler Norveç'in üstüne dediler. Ve bunu okuyup da mutlu olacak birçok adam tanıyorum ben bu ülkede ama biraz düzeltmemiz lazım. Kontrolsüz bir güç tanımı yaptıkları. Milli takımın kontrolsüz bir gücü yoktu. Milli takım planlı oynadı. Bu planlarını gol yemelerine rağmen Sahada yansıtabildi Fatih Terim öğrencileri. Bunun hakkını vermek lazım. Bu bir plandı. Bu bir planın uygulanışıydı. Milli takım dikine oynadı. Yani ben Chelsea'yi, Manchester United'ı veya takımlar düzeyinde söylemek gerekirse bir Arjantin'i izler gibiydim. Özellikle Emre, Nihat, Arda, bunun gibi oyuncuları, diğer arkadaşlar hepsi gerçekten ne yapacaklarını biliyorlardı. Bir hedefleri vardı. Kimse top benden yan tarafa gitsin belki sağdan orta falan demedi. Herkes direkt gitti. Herkes kaleyi düşündü. Çok onurlu bir galibiyet aldı. Hak ettiği bir galibiyet aldı. Bu yüzden milli takımla ilgili eleştirileri yaparken bunu unutmamak lazım. Çok genç, dinamik ve modern bir milli takım vardı. Özellikle Galatasaray'ın oyuncularının da performansı gerçekten çok mutlu etti bizi. Tebrik ediyoruz.
Peki Yusuf için neler söyleyeceksin?
Evet, çok hoşuma gitti Yusuf'un milli takıma çağrılması ve oyun alınışı. Hani neredeyse jest denilecek bir hareketti Yusuf'un milli takıma çağrılması. Öyle anladılar işte. Mesleğinin son dönemlerinde olan bir futbolcu sanki böyle bir onurlandırılmış gibi davetti. Ama Yusuf'un oyuna girdikten sonra milli takımı hak ettiği için davet edildiğini göstermiş oldu Fatih Terim. Ve bir yerde Fatih Terim'in zekasına şapka çıkarmak lazım. Tam topu ayağımızda tutmamız gerektiği zaman Yusuf gibi bir oyuncu geldi. Çok beğeniyorum Yusuf'u zaten. Kendine güveni, futbolu istediği gibi yavaşlatıp hızlandırması, yürü gibi adam geçmesi her zaman beğendiğim futbolcu zaten. Çok mutlu oldum. Mesleğinin son döneminde bu şerefi yaşamak da hak ettiği bir onurdu galiba.
Bir de aynı zamanda Gökhan Gönül vardı. Bir gecede yıldızlaşan bir isimdi belki de.
Bir şey hatırlıyor musun? Mirkelam vardı bir gecede.
Hatırlıyorum.
<laughs> Çok güzel. Ben Gökhan Gönül'le ilgili de çok iyi şeyler düşünüyorum ve söylüyorum. Özellikle sağ kanattan topu kendi önüne sürdüğü topa koşma gibi bir hareketleri var şimdi Emre'nin, Nihat'ın, Gökhan Gönül'ün. Hakikaten çok iyi. Fenerbahçe'ler çok şanslı. Güzel bir futbolcu izleyecekler. Biz de inşallah spor sever olarak başarılı izleriz Gökhan Gönül'ü.
Peki Galatasaray'a dönecek olursak
Milli takıma tam son bir kez söylüyorum. Fatih Terim'e biraz Galatasaray maçlarına davet ediyorum. Milli takım için çok önemli bir cevher var çünkü Galatasaray'da. Kim o? Serkan Çalık.
Serkan Çalık, evet.
Evet, Serkan Çalık'ı da milli forma altında en kısa zamanda görmek istiyoruz. Biraz daha diktirirlerse yalnız formayı mutlu olurum. Serkan'ın vücudu yani Servet'le aynı olmadığı için formalara dikkat edelim biraz. Serkan aynı zamanda yakışıklı bir futbolcu. Çuval gibi durmasın o güzel Galatasaray forması. Özellikle rica ediyorum yetkililere Serkan Çalık'ın forması bir yanlardan bir tel hafif.
Kim yaptıralım?
Evet, özel dikim.
Burada Servet her geçen gün biraz daha iyi oluyor bana göre. Sen neler söyleyeceksin?
Evet, bence de Servet'i mesela ilk Galatasaray'a geldiğinde ya acaba olacak mı falan diyenlerdenim. Ama Servet'in olmazsa olmazı oldu şu an Servet Galatasaray için. Buna rağmen basınımızın bir hastalığı devam ediyor. Ve iyi giden bir futbolcu veya iyi gitmeyen bir futbolcuyu hemen karalamaya çalışıyor. Servet'in devre arasında göndereceği falan filan yazıyor. Yani spor basınının niyetli yazılarından nefret ediyorum.
Evet, daha önce de birçok kez söylemiştin. Yine buradan mesajımızı veriyoruz. Galatasaray'a dönecek olursak Trabzon karşılaşması oynayacağız deplasmanda. Neler düşünüyorsun? Sence nasıl geçecek? Aynı zamanda Sivas Kayseri ile oynayacak. Ve bu da çok güzel bir maç olacak bence. Zevkli geçecek. Bu haftayı nasıl değerlendireceksin?
Ya. Şunu atan adam geliyordur. Atı geriye yazsam çok değerlendireceğim ama ben önde değerlendiremiyorum ki. Şöyle söyleyeyim. Ben Trabzon'u çok maç izledim Avni Aker'de. Galatasaray Trabzon maçlarını izledim. Avni Aker gerçekten futbol oynamak için eğlenceli, tatlı bir yer. Trabzonspor taraftarından önce bir ricam var buradan izleyenler varsa. Hem Galatasaray hem Trabzon'da olan çok arkadaşım var. Çünkü mutlaka izliyorlardır. Biz spor severlerini izlediği bir kanalız biliyorum. Lütfen bizim övündüğümüz bir şey var. Trabzon'da Galatasaray'ı her zaman iyi karşılarlar. Her zaman alkışlarla uğurlarlar, gönderirler. Bir iki taş atma falan olayı olmuştu geçmiş yıllarda ama yine her zaman diyoruz ki mesela Fenerbahçe'ye veya Beşiktaş'a veya başka bir takımla ilgili onlara da aralarında sorun olsun istemeyiz ama olunca diyoruz ki Trabzon'a siz Galatasaray'a gidin kardeşim, oradaki sevgiyi, ilgiyi, bir ihtimamı görün. Trabzon Türk insanının misafirperverliğinin güzel örneğinin yaşandığı coğrafyalardan birisidir. Öncelikle ricam Trabzonspor taraftarından Galatasaray takımını iyi veya kötü sonuç ne olursa olsun alkışlamaları, misafir etmeleri ve herhangi bir olayın yaşanmaması, özellikle en çok ihtiyacımız olduğu şu günlerde bunu bir rica olarak alsın Trabzon'un kardeşlerimiz. Hemen arkasından maça gelince zor bir maç olacak. Trabzonspor'un çok iyi futbolcu olacak. Ceyhun bizim adaşım ve altyapımızdan çıkan futbolcumuz. Bir de forma sözü vardı. Onu da Galatasaray futbolculardan biriyle bana gönderirse çok mutlu olacağım kardeşimin. Gökdeniz tabii ki milli takımında çok önemli bir oyuncusu. Güzel bir takım, yeni bir hocaları var. Bir şeyleri ispat etmeye çalışıyorlar. Ne kadar kötü sonuç alırsanız alın, eğer Galatasaray oynuyorsanız, o hafta yenerseniz o sorunun hepsi biter biliyorsun. O yüzden bu şevkle oynayacaklar. Bu şevkleri onları güzel futbol oynamalarına sebep olsun. Yenecek kadar güzel oynamasınlar ama <laughs> yine de güzel oynasınlar onlar da. Galatasaray'ın bu maçı kesinlikle kazanacağına eminim. Çok güzel bir takım oldu Galatasaray. 12 haftada 12 ayrı kadroyla mücadele ettiğini haberlerde yer aldı zaten. Başka spor ulemalarının Kaldi'nin bu başarısına dikkat etmelerini rica ediyorum. Galatasaray'ın Trabzonspor maçında galip geleceğine inancım taraftarlarının yanı sıra istatistiklerle söylüyorum. Birazcık sayılardan anlayanlar bu maç öncesi sonuç tahmin edebilirler. Tabii ki bu bir futbol maçıdır. Her şey olabilir. Sonuçta biz de yaşadık. 90. dakikada gol attık. Herkesin başka hesaplar yaptığı, gazetelerin manşetlerinin bile atılıp enter'a basıldığı o günlerde Servet çıktı ve gol attı. Offside mi değil mi? Orası önemli değil. Skorların konuşulduğu bir hayat, bu spor hayatı. O yüzden her şey olabilir ama ben Galatasaray'ın teknik olarak bu maçı kazanma arzusunu inanıyorum maçtan önce. Ve Hakan Şükür'ü sahada bekliyorum.
Umarım sahada olur diyorum ben de.
Bence olmalı. Yani bunu Hakan Şükür sahada olmaması için karar veren Kalli bile olsa karşısında bunu bulur. Selim abi hayır diyor. Şu an odasında röportaj yapmamıza izin veren Finans Müdürümüz Selim Savaş, Hakan Şükür'ü oynamasın diyen Galatasaraylılardan. Ben şunu söylemek istiyorum. Eğer zaten bence Hakan Şükür bu seneden sonra zaten oynamayacak bu ülkede büyük ihtimalle.
Bu sene oynamalı.
Bence keyfini çıkarsınlar izlemek isteyenler. Hakan Şükür gibi bir değeri biraz da izlemeye keyfini çıkarsınlar. Diyecekler ki Ceyhun Efendi sırf keyif için takımda Hakan Şükür mü oynasın, Hakan Şükür falan gibi laflar var. Hakan Şükür takımı durdurduğunu falan söylüyorlar. Kesinlikle kötü niyetli insanların sözleri olduğunu düşünüyorum. Bunun gibi düşünen Galatasaraylıların da bu kötü niyetli sözlerden etkilendiğini düşünüyorum. Hakan Şükür varsa oynar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Derya.